Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim.
O zaman
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Üniversitemiz İslam İlimler Fakültesi'nin katkıları ve İslam Araştırmaları Merkezimizin koordine ettiği e, bu sempozyum programı Temel İslam Bilimleri Öğrenci Sempozyumu. E, bu sempozyumumuza hoş geldiniz öncelikle. E, tabii bu sempozyum iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini alan Temel İslam Bilimleri Yüksek Lisans programımızın ilk meyvesi olacak. Öğrencilerimiz yüksek lisans seminerlerini bildiri formatında hazırladılar. Sempozyum kapsamında bu bildirilerini bizlere sunacaklar. Daha sonra bunlar kitaplaşacak tabii ki de. Böylece bir taraftan seminerler araştırmacıların istifadesine sunulmuş olacak. Diğer taraftan da öğrencilerimiz tabii akademik hayata önemli bir adım atmış olacaklar bu ilk ürünleri vesilesiyle. Tabii sempozyumumuz tefsir, hadis, e, tasavvuf, fıkıh, kelam gibi bilim dallarını kapsamakla birlikte e, öğrencilerimizin yönelimleri doğrultusunda tabii tefsir, tasavvuf, fıkıh ve kelam oturumlarından e, müteşekkil. E, bununla birlikte yirmi tane e, sunum gerçekleşecek. Her bir sunumda e, danışman hocalarımızın da katkıları tabii büyük bu metinlerin oluşmasında, bildirilerin oluşmasında. E, sempozyum dersinin e, bir e, mahsulü olmuş oluyor. Daha sonraki yıllarda da inşallah bunu devam ettirmeyi, bir gelenek haline getirmeyi düşünüyoruz. Sunulan bildirilerin de tabii sempozyum sonrasında kitaplaştırılması üniversitemizin de desteğiyle sağlanmış olacak. Öncelikle e, sempozyuma e, açılış konuşmalarıyla başlıyoruz tabii ki de. E, Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Hüseyin Akyüz hocamızın e, bir e, selamlamasıyla başlayalım isterseniz. E, evet Hüseyin Hocam, buyurun.
Teşekkürler Esad Hocam. Sayın e, Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın Enstitü Müdürüm, kıymetli hocalarım ve değerli e, öğrenciler. Temel İslam Bilimleri Öğrenci Sempozyumumuzun e, birincisine hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz olduğu üzere gerek ülkemizde ve gerekse dünya çapında yaşanan...
Hüseyin Hocam affedersiniz ama biraz yankı yapıyor. Mikrofonu yakın tutmanız mümkün mü acaba? Kubbeli olduğu için odalar biraz yankı yapabiliyor.
Evet, o sorunu hep yaşıyoruz zaten. Sınıflarda da yaşıyoruz. Sayın Rektör Yardımcım buradayken tekrar dile getirelim bunu. Ee, sözümü tekrar başlarsam malumunuz olduğu üzere dedim, e, gerek ülkemizde ve e, gerek dünya çapında yaşanan salgın nedeniyle bilgi şölenimizi online yapmak zorunda kaldık. İnşallah gelecek yıl diğer ana bilim dallarımızın da katılımıyla e, geniş çaplı bir e, sempozyumumuzu e, kongre salonunda e, düzenleriz. Rabbim inşallah o günleri bizlere e, nasip eyler.
Tabii bugün e, tefsir, tasavvuf, İslam hukuku ve kelam bilim dallarını ilgilendiren kıymetli ve birbirinden güzel e, tebliğleri dinleyeceğiz inşallah. Şimdiden gençlerimizi tebrik ediyorum ve onlarla gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Bir yerde gençlik varsa orada gayret vardır, orada mücadele vardır, orada heyecan vardır, orada yenilik vardır. Bu bakımdan ilim dünyasına sunacakları yeni fikirlerinden dolayı da tebliğ sunacak olan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Bir de Anabilim Dalı Başkanlığımızın tezli yüksek lisans seminer dersini veren öğretim üyemiz ve aynı zamanda İslam Araştırmalar ve Uygulama Merkezi Müdürümüz Mahmut Esad Hocama da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu e, sempozyumun hazırlanmasında emeği çok. Bu bağlamda ona yardımcı olan araştırması, araştırma görevlisi arkadaşları da e, bu anlamda kutluyorum, e, teşekkür ediyorum onlara da. Burada şunu da vurgulamak istiyorum. Tabii e, sunulacak tebliğler seminer derslerinde hazırlanan ödevlerden oluşuyor. Göreve geldiğimizde ilk önce anabilim dalımın, dalımızın e, seminer dersi uygulama esaslarını ve seminer yazım kılavuzunu hazırladık. Seminer sunumlarının e, sempozyum şeklinde yapılmasını kararlaştırdık. Amacımız öğrencilerimizin akademik hayatlarına renk katmak, bilgi birikimlerini arttırmak ve onların özgüvenlerini yükseltmekti. İnşallah e, bunu e, başarırız. Vurgulamam gereken e, bir husus da enstitü müdürümüz e, burada. E, gelecek yıllarda bir isteğimiz var. Seminer dersinin tez danışmanları tarafından e, yürütülmesi. İnşallah bununla ilgili de enstitümüzden olumlu e, haber alacağım, alacağımızı bekliyorum. E, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Tebliğler çok. Son olarak e, sempozyumumuzun e, verimli geçmesini temenni ediyorum. Tebliğ sunacak değerli katılımcılara başarılar diliyorum.
Hüseyin Hocam çok teşekkür ederiz. E, şimdi de Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürümüz Doçent Doktor Ali Değirmendere, Değirmendereli hocamıza da e, söz vermek istiyorum. Buyurun hocam, Ali Hocam.
Teşekkür, <clears throat> teşekkür ederim hocalarım. Ee, Hazirunu Allah'ın rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, e, Anabilim Dalı Başkanları, değerli öğretim üyeleri ve çok çok değerli, çok kıymetli bizim veli nimetimiz olan öğrencilerimiz. Ee, bu düzenlenen bir, birisi bir çok yankı yapıyor. O sesini kapatabilirse Hüseyin Hocam mı acaba? Ha. Ee, teşekkürler. Şimdi <clears throat> bu e, şeyi görünce, bu düzenlenen e, etkinliği görünce ben çok memnun oldum. E, Kesinlikle e, Hüseyin Hocama katılıyorum. E, ben de aynı cümleleri kurmuştum kafamda. E, bunu düşünen, bunu fikreden, bunu hayata geçiren bütün hocalarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Kesinlikle e, böyle olması gerekiyor. İnşallah bu bir diğer anabilim dallarımıza, diğer fakültelerimize de e, örnek olur. E, ve öğrenci arkadaşlarımızın buna istekli olmuş olması, buna katılmış olması da çok kıymetli. Bunun da inşallah arkadaşlarımız da kıymetinin farkındadırlar. E, bu önemli bir e, tecrübe. Bazı tecrübeler e, böyle kazanılıyor ancak. Aynı zamanda böyle e, şey de kazanılıyor. Yani alışkanlıklar da kazanılıyor. E, yapılan çalışmaların tozlu raflarda kalmak yerine bu şekilde sunulması, kitaplaştırılması çok kıymetli. O nedenle bunun devamını diliyoruz. E, Hüseyin Hocamızın zikrettiği e, seminer dersiyle ilgili bu seminer dersinin bu halinden biz de rahatsızız. Yani bu şeklinde e, biliyorsunuz şu an ana bir hocamızın üzerine veriliyor. İnşallah bunu değiştirme gayreti içerisindeyiz. Bu konuda e, değerli rektör yardımcımız Ahmet Kibar hocamız e, bayağı bir gayretin içerisinde. Önce yönetmelik muhtemelen değişecek. E, ama bunun da şeyindeyiz. Yani yeni döneme herhalde e, bu daha e, verimli bir hale gelir. Çünkü bununla ilgili gerçekten e, üzerine eğilmemiz gerekiyor. Hem kalitemizin arttırılması hem de hakkının verilmesi açısından. E, bu noktada inşallah çalışmalarımız sürüyor. E, böyle güzel çalışmalar bu anlamda desteklenmesi bakımından tabii ki e, gere- gerekiyor ve burada şu anda bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki hocalarımız başta ilahiyattaki, benim e, hep dilimde ilahiyattır, temel İslam e, şeyine ilahiyat olarak zikrediyoruz. İlahiyat e, gönlümüzde ayrı bir yeri var tabii ki. Hem İmam Hatip mezunu olmaktan kas hasebiyle hem de kızım da ilahiyat mezunu. O da şu anda yüksek lisans yapıyor. O da ödevlerle <laughs> boğuşuyor. E, şeylerle e, Necmettin Erbakan da yapıyor Konya'da. Dolayısıyla bizim gönlümüzde tabii ki ayrı bir yeri var. Bütün fakültelerimiz tabii ki son derece kıymetli. E, o yüzden ben böyle bir fırsat verildiği için çok teşekkür ediyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın gayretini canı gönülden e, kutluyorum. Hiçbir şekilde acaba yanlış bir şey der miyim, yanlış bir şey olur mu falan diye kesinlikle akılların uçlarından bile geçmesin. Böyle böyle öğreniliyor. E, vakti zamanında biz de şu anda gördüğünüz bütün hocalarınız e, önlerindeki hangi ünvan olursa olsun bu şekilde başladık, başladılar. E, böyle e, yürünüldü. O yüzden bu fırsatın da bu öğrenci arkadaşlarımıza verilmiş olması çok kıymetli. O nedenle ben başarılar diliyorum, hayırlar diliyorum. E, bu çalışmaların devamını diliyorum. E, umarım diğer anabilim dallarımızda e, böyle e, buna benzer bu şekilde daha güzel, daha e, etkinlikler yapılır, yaparız hep beraber. Ve siz de e, Mahmut Hocam'ın dediği gibi bunu sürekli haline getirilirse, malum amellerin sürekliliği son derece önemli. E, sürekli hale getirilirse çok kıymetli olur. Bir e, gelenek olur ve e, örnek de olunur. Bu nedenle Ben hayırlar diliyorum, bereket diliyorum ve e, tabii ki başarılar diliyorum ama e, lütfen öğrenci arkadaşlarımız heyecan yapmasınlar. Ne olur e, hocalarımız burada, hepsi onların e, iyiliği için, güzelliği için tabii ki buradalar. E, eminim çok güzel sunumlar olacaktır. O yüzden e, hay, e, hayırlısıyla e, başlanılması açısından ben sözü daha fazla uzatmamak noktasında bütün herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hayırlar diliyorum e, ve tekrar böyle bir güzel etkinlik için e, müdürü adına ve e, şahsım adına teşekkür ediyorum hocam.
Evet Ali Hocam, biz de size çok teşekkür ederiz. Şimdi de İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Hasan Ayık hocamızı dinleyelim isterseniz. Hocam.
Evet. Ben de mikrofonu yanıma, yakınıma getireyim de yankı yapmasın. Yapıyor mu yankı?
Şu anda iyi hocam.
Tamam. Değerli rektör yardımcım, çok değerli müdürüm, bölüm başkanı arkadaşlar, akademisyen arkadaşlar ve sevgili öğrenciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Şimdi bu faaliyeti ciddi anlamda önemsiyoruz çünkü öğrenci hocasını geçemezse ilim geriye gider. Bizim bu öğrencilerin daha yüksek lisans aşamasında sempozyumda çıkıp bir sunum yapmaları, bu cesareti göstermeleri ayrı bir takdire şayan durumdur. Şimdiden ben tebrik ediyorum kendilerini. Bir de bizim e, yani lisansüstü eğitim bu sene burada uzaktan yapılmasına rağmen bizim İslami İlimler Fakültesi'nde arkadaşların her birine teşekkür ediyorum. Ciddi manada dersler yapılıp, takip edilip, ödevlerle desteklenip, kitap okumalar ve değerlendirmelerle zenginleştirilince gerçekten bu sene e, lisansüstü eğitim öğretimde bir seviyeyi yakaladık. Ben bunun daha da yukarılara doğru çıkması temennisini dile getirmek istiyorum. Ben de bu eğitim öğretimin içerisindeyim. İnşallah gayretler, çabalar, disiplinli bir yürüyüşle bunu daha yukarıya çıkaracağız. Ayrıca Mahmud Esat Hocama da teşekkür ediyorum. Yani bizim üniversitenin araştırma merkezleri hep isimden ibaret kaldı. Görevi alır almaz bayağı bir faaliyet içerisine girdi. Biliyorum daha başka faaliyetleri de var. Bunların devamını diliyoruz, istiyoruz. Biz de bütün gönlümüzle destekliyor hem de bütün imkanlarımızla destek olmaya çalışıyoruz. Ben şimdiden tertip edenlere Mahmud Esat Hocam şahsında teşekkür ediyorum. Öğrencileri özellikle kutluyorum.
takdir ediyorum. İlim yolunda ilerlemelerini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam hocam. Biz de çok teşekkür ederiz. Ee, İlahiyat Fakültemiz tabii, İslam İlimler Fakültemiz bize ev sahipliği yapıyor. Her konuda desteklerini esirgemiyorlar. Bundan dolayı da biz teşekkür ederiz. E şimdi de Sayın Rektör Yardımcımız Orhan, Profesör Doktor Orhan Kurtoğlu hocamızı açılış konuşması için e, çağıralım. Arz ederim hocam, buyurun.
Estağfurullah. Ee, Sayın Müdürüm, Sayın Dekanım, Sayın Hocalarım, değerli öğrencilerimiz, ee, İslam Araştırmaları Uygulama Merkezi, Uygulama ve Araştırma Merkezi, üniversitemizin genç araştırma merkezlerinden birisi. Ee, işin doğrusu benim görev süremle de yaşıt gibi aşağı yukarı e, beraber başladık. Ben bu göreve başladığımda aşağı yukarı İslam Araştırmaları Merkezimizi de, merkezimizi de kurmuştuk. Hem önceki müdürümüz Kamil Hoca zamanında hem de Esat Hoca zamanında biraz önce Hasan Hocam'ın da ifade ettiği gibi üniversitemizin en aktif, en çok faaliyet yapan araştırma merkezlerinden birisi. Özellikle faaliyet planlaması noktasındaki işbirliğimiz için de ben teşekkür ederim. Pek çok hususta karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hocalarım sağ olsunlar bilgilendiriyorlar. Biz bildiğimiz kadarıyla yönlendiriyoruz. İzinler gerekiyorsa ya da hazırlanması gereken imkanlar söz konusuysa bunu da üniversitemiz ve kendi imkanlarımız çerçevesinde değerlendirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bu hususu belirtmek istedim ve bu gayretler için hocalarıma, e, tabiatıyla bütün İslam İlimler Fakültesi hocalarıma, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Biraz önce konuşan hem müdürüm hem de Sayın Dekanımın da ifade ettiği gibi bu tip faaliyetler son derece önemli. E, zaman zaman hepimiz e, özellikle sahne sanatlarıyla meşgul olan kimselerle yapılan röportajlarda bu işe nasıl başladıkları kendisine soruldu, kendilerine sorulduğunda e, pek çoğu ortaokul döneminde, belki kimisi ilkokul döneminde, kimisi lise döneminde bir şekilde okuldaki bir müsamereye katıldıklarını, o gün sahne tozunu yuttuklarını ve o günden beri işte bu işle iştigal ettiklerinden filan bahsederler. Aslında bizim bu genç arkadaşların yaptıkları iş de buna benzer bir şey. Bu yaşta henüz daha yüksek lisans tezini dahi hazırlamamış arkadaşlar olarak sahanın bir problemini ele alıp bunu hem hocalarıyla hem diğer arkadaşlarıyla hem de genel dinleyicilerle paylaşma isteğini ortaya koymaları, onların gelecekle ilgili planlamalarında da önemli bir kilometre taşı olacaktır. Yani böylelikle araştırmanın e, zevkine, ilmi bir araştırma yaparken hem zorluklarını hem zevkini e, bu yaştan itibaren görmeye başlayacaklar. Bu da e, onların e, şahsi olarak akademik ilerleyişlerine katkı sağlayacağı gibi bizim özelde İslami ilimler, genelde de Türk ilim hayatına önemli katkılar sağlayacağı muhakkak. Özellikle hurafelerden, yakıştırmalardan arındırılmış bir din eğitiminin verilmesi, bizim böyle zihni dimağı dinç arkadaşlarımızın yeni faaliyetleriyle gerçekleşmiş olacak. Bunlar önemli. Bu arada ben enstitü müdürümüze de seslenmek istiyorum. Daha önceki dönemlerde, henüz daha biz bölünmeden önce de Genç Akademisyenler Sempozyumu adıyla bir dizi başlatılmıştı. Birkaç senede sürdüğünü zannediyorum. Bunun hem genel olarak bütün branşların katılabileceği şekilde versiyonlar olabileceği gibi, bugün yaptığımız gibi belli bir alandaki araştırmacıların, genç araştırmacıların katılabileceği programlar gelenek haline getirilmeli. Gelenek bu bakımdan son derece önemli. Üniversitenin bir geleneğinin oluşması gerekiyor. Bugün mesela İslam İlimler Fakültesi özelinde konuşacak olursak, bizim zaman içerisinde Ankara'da Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin meselelere bakış açısının ortaya konulması, bir ekol oluşturulması gerekiyor. Bu ekol de kendiliğinden olmayacak, hemen bugünden yarına da gerçekleşmeyecek. Hocalarımızın gayretleri, öğrencilerimizin hocalarının izinden, ama Hasan Hocam'ın da ifade ettiği gibi hocaların da geçmeye çalışarak, onların ürettiklerinin üzerine bir şeyler koyarak, bu duvarı daha da yükselterek, bu çıtayı daha da yükselterek önemli hizmetler yapacağına inanıyorum. Bunlar bizim gelecekteki akademisyen adaylarımızın ayak sesleri. İnşallah bu gayretleri hayırla hitama erer. Darısı doktora tezlerine, doçentlik çalışmalarına, bu ve bu sebeple, bu sonuçla da hem biraz önce ifade ettiğim gibi üniversitemiz kazansın, hem ülkemiz kazansın, hem Türk ilim hayatı kazansın, hem de dinimizi hem kendimiz doğru anlayıp e, amel edelim, hem de dinimizi doğru anlatalım insanlarımıza, gençlerimize. Bunlar bu hususta önemli katkılar sağlayacaktır. Ben son söz olarak bu faaliyetin gerçekleştirilmesindeki katkı ve emeklerinden dolayı başta Merkez Müdürümüz Mahmut Esat Bey olmak üzere kendilerine destek verdiğinden asla şüphe etmediğim İslam İlimler Fakültesi Dekanımız Sayın Hocam Hasan Ayya, E, fakültedeki ana bilim dalı başkanlarımıza, hocalarımıza, e, tabiatıyla enstitü müdürümüze, e, öğrencilerimize. Çünkü onlar olmasaydı böyle bir faaliyet gerçekleşmezdi. Onların bu cesareti, bunların gayretleri olmasaydı bu faaliyet gerçekleşmeyecekti. Hepinize hem şahsım adına hem de programında son andaki bir değişiklik dolayısıyla iştirak edemeyen Sayın Rektörüm adına selam ve saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam e, konuşmalarınızdan dolayı.